Hmm. Sen yok musun sen?
Ulan sen vallahi nasıl bir ticari zeka oldun çıktın başımıza vallahi billahi ya.
Var ya, çakal. Hadi lan oradan. Arka plana dikkat ediyorsun.
Evet, yetişkinlerdeyim artık.
İlk defa yetişkinlerle artık çıkıyorsun.
İlk defa.
Şimdi abi biliyorsun.
Biliyorum.
Biz B İ P uygulamasındaki Kazan Kazan yarışmasına özel videolar çekmeye başladık.
Neyi biliyorum? Win-win yani.
Win-win. Bu videolarda bize bir soru soruluyor. Şıklar videoya katılan bize rastgele veriliyor. Ve biz de bize gelen bu şıkları savunuyoruz.
Aynen.
Olay tamamen bu.
Evet, savunuyoruz.
Yani münazara gibi aslında, bildiğimiz münazara gibi.
Hı hı.
Ee, bizim videomuzun sonunda da yarışmaya...
Müzakere mi, münazara mı?
Ne?
Müzakere,
Müzakere, uzlaşma.
sergi.
Hayır lan, o başka bir şey.
Ne demek? Hayır oğlum.
Müzakere, anlaşmak için iki taraf gelir, müzakere yaparlar orada.
Evet, debate değil mi?
Hayır, münazara, münazara o.
Müzakere ne?
O da anlattık ya işte.
Bir daha anlat.
<laughs> Bizim videomuzun sonunda da yarışmaya katılmak isteyenler istediği cevabı seçerek iki yüz elli megabayt internet kazanıyorlar. Doğru bilirlerse iki yüz elli megabayt daha kazanıyorlar.
Evet.
Yani toplamda ne kadar kazanıyorlar?
bir megabayt falan diyormuşum. Hayır.
bir gigabyte.
Hayır. Ben dinlemedim ki oğlum ne dediğini.
Allah belanı versin. Hakikaten değil mi? bir megabayt, bir gigabayt. Abi seninle birlikte ne yapacağız? Senin o ezildiğin, bilmem ne olduğun o videoları izleyeceğiz ve onlara tepki vereceğiz abi. Bak yine bir bunalıma girdin.
Beni çok eziyorlar Burak. Ben Allah akşam eve gidip ağlıyorum ya.
Ya ne yapıyorlar?
Dalya malya nasıl üzerime yükleniyor benim?
Konuşturmuyorlar. Şey değil mi? Sus sen bir falan yapıyorlar.
Hayır, onu ben mecburen yapıyorum yoksa Beni ezik görüp üzerime daha çok gelecekler.
Niye?
Sürekli böyle gözümün önünde Dalya'nın suratı, öyle olmaz, öyle değil, hayır, böyle. Kabus gibi.
Ezikliyor seni.
Türk halkının çoğunluğunun duvarında hangisi asılı?
Güzel soru.
Sağ.
Bence ilk benim.
Dedenin fotoğrafı olur ya böyle.
Takvim de çok asılı ama.
böyle.
Hüseyin-
Evet, takvim de olabilir. Hadi tamam, ay çok merak
Ne o
Aynen, ben de çok merak ettim.
Hüseyin'in duvarında eşek kadar babasının fotoğrafı var.
<laughs>
Asker üniformasıyla.
Hadi seç.
İki bana geldi, oh canıma.
Bir bana geldi.
Açıyorum.
Oo, benimki çok iyi.
Oo, çok iyi bir şey geldi.
İnanılmaz. Bitti abi şu an.
Benimki çok iyi.
Bitti.
Benimki ilk akla gelen şık söylüyorum.
Hadi bakalım şıklarda ne var?
Aile fotoğrafı.
Benimki tablo.
Tabii ki de takvim. Sakiye.
Çok
Ben burayı hemen çürütebilir miyim? Hemen anında çürütüyorum seni abi.
Tamam, çürüt.
Bir durduralım.
Bak hemen daha dakika bir gol bir abi. Daha ağzımı açmamışım. Burayı hemen çürütelim.
Hayır.
Niye beni çürütüyorsun hemen?
Abi zayıf Halka cevap olarak zayıf halka sensin orada.
Ben bir şey mi dedim?
Takvim yani kardeşim hangimizin evinde takvim var?
Ya hangimizin evinde?
Kaldı mı?
Ya niye kalmasın abi?
Bak,
Sizde yok mu?
Yok.
Hemen anında çürütüyorum seni abi.
Tamam çürüt.
Tamam çürüt. Asılırdı. Kabul ediyorum. Benim anneannemin evinde, dedemin evinde vardı.
E, ne demek E, tamam.
Ama şu an artık iPhone'umuz var.
Hala
Abi takvim, takvim ya. Banka takvim.
Bak demedim mi?
Banka takvim.
Oğlum nasıl takvim olabilir ya?
Takvim abi. Yani o takvim alınıyor her sene başında.
Senin evinde var mı?
Ya benim...
Annenin babanın evinde var mı abi? Artık telefonda her şey ya.
Gerçi evet. Ama <clears throat> şimdi şöyle bir şey var. Eskiden ama gerçekten bayağı kovalardı millet yani. Bele, bele, beleşe takvim makvim.
Eskiden asılırdı. Kabul ediyorum. Benim
E, ne demek?
Bizim evde hepsi var lan. <laughs> Yani
iPhone'umuz var.
Telefonlarda bir kere o kadar kolay ki artık.
iPhone'umuz var, bilgisayarımız var. Takvime ihtiyaç...
Kardeşim, Yaşlı popülasyonun popülasyon küçümsenmeyecek kadar fazla.
Benim anneannemde iPhone var. Az.
Evet ama Türkiye'nin geneli
Fazla.
Küçümsenmeyecek kadar az diye bir cümle olur mu lan? <laughs> Allah'ım yarabbim.
ama Türkiye'nin geneli gençler.
Aynen.
Olsun ama
Bana katılmıyor musunuz?
Kimse artık bence kağıt koparmakla uğraşmıyor
Hayır.
Doğru.
artık kimse.
Haklı.
Biz şimdi susun bir dinleyin.
Buğra.
Azarlıyor
Bir susun bir dinleyin.
Türkiye'de, Türkiye'de bir evde.
Azarlıyor mu bizi ya?
Bak gördün mü? Böyle azarlayacaksın abi. Azarlamayınca üzerine üzerine geliyorlar.
Babaannenin de akıllı telefon var mı?
Babaannem yok ama anneannemde var.
Anneannemde var.
Benim anneannemde var ama hala imsakiye'ye bakıyor.
Anneannemde var benim ya.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ki sosyetik Ben ne yapayım?
Buğra yapma.
Oğlum saçma.
Buğra ya.
Konuşamadı Dalya.
Peki Buğra bir şey söyleyeceğim.
Evet. Niye koparmasın? Her gün koparıyor kadın.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir kere onu koparmasının zevki çok başka.
Tali araya giremiyor.
Android telefonları düşünelim.
Android telefon diyor bana ya.
Tamam mı? Bak.
Android telefon diyor. Bana gelmiş burada.
Evet.
Burada takvim var.
Evet.
Hatta yok Android'e gerek yok. iPhone al. Sana takvim.
Aynen, direkt.
Takvimin üzeri.
Arka planda da, arka planda da aile fotoğrafı var.
Tamam.
Telefon.
Telefondan takvimi açtığın zaman sana popüler olan kız ve erkek isimlerini veriyor mu?
Ne?
Ya Ben duvara
Onlar yazardı ya eskiden arkada.
Hayır tamam tamam aldım aldım aldım.
konuşayım daha iyi.
Vallahi.
İki.
Nereden hatırlıyor Buğra bunu abi?
Ne demiş?
Takvimin üzerinde şey erkek kız çocuk isimleri yazıyor mu?
Ha, evet. Evet. Çok
Nereden hatırlıyor abi herif?
Ya Ben duvara
Onlar yazardı ya eskiden arkada.
Hayır tamam tamam aldım aldım aldım.
konuşayım daha iyi.
Vallahi.
İki. Namaz vakitlerini gösteriyor.
Topel'e fazla yüklendiğin zaman senin fikrine inanıyor, kendininkini bir ara unutuyor.
Ya kadının gözü görmüyor zaten.
Görüyor görüyor. Çıkma salonuna ihtiyaç
Dali hala konuşamadı.
Evet var.
Var tabii ki.
Nasıl?
Evet. Birazcık var.
Abi Atatürk fotoğrafı ya.
Bir tane
Bir tek evleri baz almayalım bence.
Abi Atatürk ya.
İş yerleri falan değil mi?
Tabii canım,
Okullarda falan da evet baz almak lazım.
O zaman aynen.
O zaman çok yüksek olabilir hakikaten Atatürk fotoğrafı. Yani
İş yerleri.
Oğlum ben çok kaptırdım videoyu kendimi yorum yapamıyorum.
Aile fotoğrafından da daha çok yüksek çıkacak.
Aile fotoğrafından daha fazla çıkamaz. Çünkü okulları da dahil et.
Herkes kodaman kodaman konuşuyor, kızlardan ses çıkmıyor böyle.
Her şey dijitalleşti ya. Benim sünnet kasetim bile C D'de lan.
O biraz Eskide kaldı ama ya.
Benim sünnet kasetim hala kasette abi.
Takvimin, takvimin şeyi var.
Ya.
Toparlamam lazım. Dalya.
Şu an fail oldu. Bir dakika, biraz bu anı yaşamak istiyorum.
Hayır.
Abi çoğumuzun evinde
Ö-
Nasıl hemen ezikledi seni?
Evet gördün mü?
Bu anı yaşamak istiyorum.
Hemen açığımı buldu.
Bu anı. Ha, bak.
Laps diye böyle hemen üzerime oradan şey bak işte.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın.
Öyle.
Hoş, hoş.
Halbuki ben şey diyecektim, aklıma gelmedi.
Ne?
Nostalji kelimesini kullanacaktım.
Ama Dalya durur mu?
Nostalji demeye varmadan dilim hemen tor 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 tor.
Hemen. Bey.
He, kendin de şöyle üstünde öyle öyle.
Ya.
Toparlamam lazım. Dalya.
Şu an fail oldu. Bir dakika, biraz bu anı yaşamak istiyorum.
Hayır.
Abi çoğumuzun evinde Evet, çoğumuzun evinde tablo yok
Öykününki yüzde yüz o bu arada.
Kız da yazık.
mu? Hani
Tablo Fark etmez abi.
Tablo kime düştü? Öyküye mi?
Tablo yani.
Ha, belli zaten.
O kadar önemli ki. Ve sonuçta
Ben tablonun sadece ne olduğunu anlamadım.
bir resim
Yani bu
tablo resmi koymuşlar.
tablosu olur, belki puzzle tablosu olur.
Güneş gibi bir şey anladın mı?
Bak. Montajcı bile bana sallıyor arkadaş.
Ben tablonun sadece ne olduğunu anlamadım.
Bir resim tablosu
Yani
Tablonun ne olduğunu anlamadım
olur, belki puzzle tablosu
Güneş gibi bir şey
dediğinde.
olur.
anladın mı?
Sol tarafa koyduğunuz tablo çok jiletmiş.
Bir resim tablosu olur, belki puzzle tablosu olur.
Yani bu güneş gibi bir şey anladın mı?
<laughs> Çok iyi olmuş ya. İnanılmaz olmuş.
Ne diyor?
Güneş gibi bir şey.
Ha, evet yani güneş yani kavram olarak çok genel bir şey yani.
Güzel montaj.
Doğru, ne güzel açıklama yapmışım mis gibi. Ay ağzımı öpeyim ya. Allah Allah, çok genel yani bir şey.
Tablo dediğin güneş gibi yani.
Dalya şok içinde bakıyor. <laughs> Öykü gülüyor. <laughs> Ben yüzümü kapatmışım.
Abi peki Türk insanı evine en çok ne asar sence? Sen ne asıyorsun? Sizin evde en çok ne var?
Bizim evde en çok abi tablo var.
Atatürk fotoğrafı ve şey olabilir, tablo.
Tablo olabilir. İkisinden birisi
Evet. Abi çünkü takvimler eskiden kaldı. Artık millet cep telefonu. Aile fotoğrafı zaten cep telefonuna indi. Ee, Atatürk inemez cep telefonuna.
Peki burada kim iyi savunmuş sence gördüğün kadarıyla? Öykü çok...
Evet, Öykü çok savunamamış.
Üçünüz ezmişsiniz yani.
Yani Buğra herkesi ezdi.
Buğra, Yani Dalya konuşamamış yani.
Yani Buğra böyle ben bir şey söylüyorum kafama kafama vuruyor. Aynen, Dalya böyle beş kere söz almaya çalışıyor falan. Buğra çok dominant abi. Aşırı dominanttı. Ben de bir savaşmaya çalıştım ama ı-ı, yani.
Dinlediğim kadarıyla Buğra Alfa Dalı konuşturmuş gibi duruyor. <laughs> Topel kapışmaya çalışmış sonra vazgeçmiş. <laughs> Kızlar temelden hiç dokunmamış bile.
Benim dışımda tabii ki de Dalya'yı savundu. Dalya'nın bence güçlü olduğu yanı diğer insanların şıklarını ekarte edebilme.
Ama Buğra'nın o kız erkek çocuk ismi söylüyor takvim, hani o söylüyor mu demesi en kritik noktaydı bu videodaki.
Seni ikna ettim yani.
Beni orada zaten yani çok mantıklı dedim ya.
Dediğim gibi abi sorunun cevabı belli değil. O yüzden bir şey, Bir şey söylemiyoruz.
Belli değil.
Ee, arkadaşlarımız B İ P indirerek Kazan Kazan yarışmasına katılabilirler.
Hadi bakalım. Bol şans.
Burak'cığım bölümümüzün sonuna geldik.
Kazan Kazan yarışmasını takip ediyorsunuz.
Evet
B İ P'i, B İ P'i indiriyorsunuz. Ee, yarışmaya katılıyorsunuz. Katıldığınız anda iki yüz elli megabayt kazanıyorsunuz. Eğer doğru bilirseniz de beş yüz megabayt kazanıyorsunuz. Hem de bizi izliyorsunuz.
Ama
Hiç kimseye bir kin, bir nefret, bir kızgınlık.
ama Dalya, ama Dalya yani.
Hayır, ona da hayır. O da sonuçta tabii ki de o var ya, reyting için o her şeyi. <laughs> Yok da yani kimseye öyle bir kızgınlığım yok. Ben sadece anın ritmine kendimi kaptırmış olabilirim biraz.
Evet.
Böyle biraz fevri davranışlarda bulunmuş olabilirim. Bunlar olağan şeyler.
Ya Nasıl bir hismiş yetişkin olmak, bir alalım senden.
Vallahi yani kendimi yaşlanmış gibi hissediyorum.
Sen Öyle demeyelim oğlum.
Güzel şey şey gibi hissediyorum ya. Böyle evime dönmüş gibi hissediyorum, anladın mı? Şey yani hani tabii gençler de çok eğlenceli insanlar. Ama, yetişkinler Abi dört senedir birlikteyiz yani, anladın mı?
Ama bu şey yani. aşina olduğun kişiler.
Daha şeyiz.
Evet. Doğru. Peki bölümün sonuna geldik.
Evet, görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz.
Oylamayı unutmayın.
Şahsen ben ya böyle işte kızıyorum, sinirleniyorum gibi oluyorum ama hiç kimseye kızıp sinirlenmiyorum.
Aha.
Yani şimdi onda bir hemfikir olalım.
Oldu.
Müzakerelere başlayalım. <laughs>
Müla, münakaşa var bir de.
Heh, münakaşa var.
Münak, münakaşa, müzakere, mülakat.
Mülakat.
Yani hepsi karışıyor.
Sen demin ne dedin video başı? Münazara.
Münazara. Bu münazara.
Müzakere, münakaşa. Münakaşa kavga etmek.
Aa, senin yaptığın münakaşa.
<laughs> Hayır, benim yaptığım
Arkadaşlarınki mülaka, mülakat var bir de.
mü- Mülakat, işe alım prosedüründe sorgu.
Ha, doğru, Ya.
Evet.
Münazara, mülakat, münakaşa falan. Evet.
Mülteci.
Mülteci. <laughs> Evet, bitti benim. Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
O zaman.
İzlemeyi unutmayın gibi bir konuşma yapmıyorum. Onu başkası yapsın.
Ya başka.
<laughs>